Sayın Erdem Ak, Hasat Türk Gazetesi yayıncısı, bize kendisi aynı zamanda kooperatif uzmanı, kooperatiflerle sermaye engelini aşmak konulu hem Gölbaşı'ndaki hem Besni'deki kooperatiflerin en temel sorunu. Bununla ilgili sonunda Sayın İbrahim Erdemoğlu'nun projesi kapsamında bazı şeyleri ben de paylaşacağım. Bize katkıda bulunacak. Sayın Ak, buyurun, söz sizin.
Çok çok teşekkür ederim hocam. Değerli katılımcılar, Besni Eğitim Vakfı'nın değerli yöneticilerinin daveti üzerine karşınızdayım. Sizler de bizler de hoş geldik. Ben huzurunuzda vakıf yöneticilerine teşekkür etmek istiyorum. Eğitimle çalışan, eğitim odaklı bir vakfın bu sene konusunu bizim de çalışma konumuz olan kooperatifçiliğe ve tarıma ayırmış olması bizim için ayrıca bir kazanç. O nedenle çok da yakın tanıdıklarım, büyüklerimle birlikte biz koşa koşa Besni'ye geldik bugünlerde ve sizlerle işte bilgi neyse deneyimlerimizi paylaşmaya çalışıyoruz. Ben karşınıza İzmir'den geliyorum. İzmir'den geldiğimde yaptığım faaliyetler sadece gazete yayıncılığı değil. Muhtemelen Türkiye'nin tek tarım gıda gazetesini yayınlayan bir kişi olarak karşınızdayım ama asıl çalışma konum benim tarım ekonomisi, kırsal kalkınma ve onlardan devamıyla da kooperatifçilik. Bugün kooperatifçiliği muhtemelen yine ülkemizde yapılmış en kapsamlı bir projenin eğitim projesi, farkındalık projesi olan bir projenin de eğitim sorumlusu ve eğitmeni olarak da 81 ilde Adıyamanlılar da var arasında. Dokunmadığımız kooperatifçi ya da kooperatifle ilgili paydaşı olmayan insan yok. Yaklaşık 7000, 7500'e yakın insanla bir şekilde eğitimler, kooperatifçilik üzerine konuşmalar, eğitimler veren birisi olarak karşınızdayım. Aynı zamanda kooperatif kuran, kooperatif yöneten ve birden fazla kooperatifin içinde olan birisi olarak kooperatifçiliğin hem okur yazar tarafında hem de pratik uygulama tarafında olan birisi olarak kooperatifçilikle ilgili bugün biraz sermaye, finans, para pul konularını konuşacağız ama biraz kooperatifçiliği konuşacağız. Peki kooperatifçilik nedir? Niye biz kooperatif, kooperatif, kooperatif diye böyle sürekli bunları dillendiriyoruz dediğimiz zaman duyduğunuz bir söz vardır. Tarihin gördüğü en büyük generallerden birisinin sözüdür bu. Bakın der ki, ya bir yol bulacağız ya da yeni bir yol açacağız der. İşte Türk tarımında, burada başkanlarım, büyüklerim defalarca anlattılar. Şu anda özellikle Türk tarımında, hatta genel anlamda ekonomimizde bir yönüyle bir tıkanma var. Kriz de diyebiliriz. Bazı boyutlarıyla kriz de diyebiliriz.
Tarımdan inanılmaz, tarım ekonomisi çalışan birisi olarak rakamlara boğulmak istemiyorum ama tarımda daha ciddi kendini gösteren şiddetli sorunların olduğu bir ortamdan bahsediyoruz. O zaman o ortamdan çıkmak için ya bir yol açacağız ya da var olan bir yolu kullanacağız. İşte dünyada bu yolu insanlık bulmuş. Nasıl bulmuş? Bunun adına kooperatifçilik demişler. Batı'nın en gelişmiş ülkeleri, bazı rakamları biraz sonra da paylaşacağım. Batı'nın en gelişmiş ülkeleri, tırnak içinde kapitalist ülkelerinde tarımı en kötü kooperatiflerin tarımdaki oranı %50-60. Buna ABD'si de dahil, Hollanda'sı da dahil, Almanya'sı da dahil, İngiltere'si de dahil, Fransa'sı da dahil. O halde ortak akıldan insanlık işliyorsa, ortak akıl, ortak bilimden ilerliyorsa, dünyanın bulduğu, dünyanın bildiği gelişmeleri Türk insanının, bizlerin de kullanması gerekliliğinden hareketle bulunmuş bir yol olan kooperatifçilik nedir, ne değildir, biraz bunları konuşmamız gerekiyor. Kooperatifleri biz taban örgütlenmesi olarak alıyoruz. Nedir? Çiftçinin, nedir? Mahalledeki kadınların, nedir? İlçedeki kadınların, nedir? Yöredeki insanların, nedir? Yöredeki diyelim ki Besni'deki üzüm üreticilerinin bir araya gelerek güçlerini birleştirdiği, oluşturduğu taban örgütlenmesine biz kooperatifler diyoruz. Dünyada da bu işler böyle gidiyor. Dünyanın en ileri ülkeleri, bakın, bazı ülkelerde bizde kooperatifçiliğin yerine göre bakanlık seviyesinde veya genel müdürlük seviyesinde karşılığı vardır. Genel müdürlüğümüz, işte Ticaret Bakanlığı'na bağlı genel müdürlüğümüz vardır. Bazı ülkelerde kooperatifçiliğin yasası bile yoktur. Bırakın bakanlığını, genel müdürlüğünü, yasası bile yoktur. Ama o ülkelerde kooperatifçilik sektörlerde, sadece tarımda değil, sektörlerde o kadar etkilidir ki sadece Fransa ile Türkiye kıyasından aslında kooperatifçiliğin dünyada nereye denk geldiğine şöyle bir hızlıca bakalım. Sonra asıl konumuz olan sermaye meselesine, para pul meselesine bakacağız. Bakın, 2020 yılında Fransa'nın gayri safi yurt hasılası dediğimiz milli gelir diyelim kısaca, toplamı yaklaşık olarak 2.3 trilyon avro. 2020 yılından bahsediyorum. Bu 2.3 trilyon avronun içinde tüm kooperatif türlerinin, tarımsal kalkınmalar değil, tüm kooperatif türlerinin katkısı 329 milyar avro. Tarımsal kooperatiflerin Fransız ekonomisine katkısı o yıl 84.4 milyar avro. Bu şu anlama geliyor oransal olarak. Rakamlar biraz büyük olabilir ama milli gelirde kooperatiflerin rolünü anlatmak bakımından söylüyorum. Tüm Fransız milli geliri içinde kooperatiflerin geliri 14,5 oranında. Bu rakama dikkat edeceğiz.
%14,5'unu kooperatifler yoluyla gelir elde ediyor o ülkedeki insanlar. Tarımdaysa bu rakam, aşağıdaki rakam 3,7. %3,7'si de tarımsal kooperatifler yoluyla elde ediliyor. Fransa ile Türkiye'yi kıyaslayacağız. Şimdi Türkiye sayfasına geçeceğiz. Niye Fransa ile Türkiye biliyor musunuz? Fransa ve Türkiye Avrupa'nın en büyük tarımsal üretim gücü olduğu için. Rakamlar, tarımsal üretim rakamları birbirine yakın olduğu için. Bakın bizdeki durum. Türkiye'de aynı yılda gayri safi milli yurt içi hasılamız ya da milli hasılamız 2020'de bizim yaklaşık 600 milyar dolar. Avro. 600 milyar avro. 600 milyar avronun içinde tüm kooperatiflerimiz, bu arada bizim ülkemizde 40 tür, 40 çeşit kooperatif kurulur. Taşıma kooperatifi, kadın kooperatifi, tarımsal sulama neyse. O kooperatiflerin oranı, elde ettiği gelir 300 milyon avronun biraz üzerinde. Katkısı da, ekonomiye katkısı aşağıda bakın. 10 binde 5. %14,5 neresi? 10 binde 5 neresi? Bakın kooperatifçilik dediğiniz zaman ekonomiye, dünyanın en gelişmiş ülkelerindeki ekonomiye etki ve katkısı bundan ibarettir. Dedikten sonra, şimdi tarım ekonomisi çalışan birisi olarak biraz böyle hızlıca tarımdaki temel sorunlarımıza bakalım. Oradan da kooperatife doğru geçelim. Bizim tarımımızda temelde 5 tane sorun var. Ekranda gördüğünüz üzere. Politik konular dediğimiz oyun kurucu, yasa kurucunun oluşturduğu konular var. Ekonomik, finansal konularımız var, sorunlarımız var tarımda. Örgütsel konularımız var. Biz buradan ilerleyeceğiz. İşletme yapımız dediğimiz, hani işletme büyüklüğü, küçüklüğü, demografik yapı dediğimiz yaş oranı. Bugün tarımda çalışan insanlarımızın yaş ortalaması 58-59. Emeklilik yaşının üzerinde neredeyse. Bir de eğitim, Ar-Ge ve teknoloji konuları. 5 tane temel sorunumuz var bizim tarımda. Şimdi bunlar hepsi birbiriyle çok yakın ilişkili, birbirini körükleyen, birbirini büyüten konular. Peki bizim buradan örgütsel konuları dedik ya, örgüt deyince üretici örgütü, kooperatife geliyoruz. Kooperatiflerimizin sorunları nelermiş? Bu bizim bir hocamızla birlikte bir kongrede sunduğumuz araştırma sonuçları. Sahadan elde edilen verilerle elde edilen sonuçlar. Ağırlığı da bu şekilde. En büyük sorunu kooperatiflerin pazarlama. Arkasından üretim sorunları, arkasından yönetim sorunları, en altında da finansal sorunlar geliyor. Para pul sorunları geliyor. Bunu biraz açalım.
Bazı o araştırmada bazı katılımcıların doğrudan sizin finansla ilgili, parayla pulla ilgili ne sorununuz var dediğimiz zaman onlar şunları ifade ediyorlar. Para kazanamıyoruz. Yeteri kadar işte paraya erişemiyoruz. Elimizdeki sermaye yetersiz gibi gibi açıklamaları var. Gerçekten sermaye yetersiz. Neden biliyor musunuz? Bizim yasalarımıza göre en az 100 lirayla 7 kişi 700 lirayla kooperatif kuruyor. Bugün 700 lirayla ne yapılabilir, nasıl bir işletme kurulabilir? Birlikte konuşalım. Yeri gelmişken şunu söylemem lazım. Kooperatifler taban örgütlenmesi ama aynı zamanda bağımsız özerk yapılardır. Yasayla kurulan tüzel kişiliklerdir. Dolayısıyla onların bağımsız tüzel kişilikleri var. Ama kooperatifleri biz yine de yanlış anlıyoruz. Kooperatifler sosyal temelleri güçlü olan, dernek gibi çalışabilen, dernekler gibi, vakıflar gibi, dayanışma platformları gibi çalışabilir. Bu yönüyle sosyal yapılardır. Ancak bizim yasalarımız gereği de öyledir. Kooperatifler aynı zamanda bir ekonomik işletmedir. Bizim yasalarımızdaki dördüncü şirket türüdür. Hal böyle olunca o şirketin kuralları vardır. O şirketin kuralları çerçevesinde kooperatiflerin ele alınması ve işletilmesi, çalışılması gerekmektedir. Bakın burada kooperatifçilerin, bizim o araştırmamızda kooperatifçiler kendi ağzından ne tip sorunlardan bahsediyorlar. Hiç neredeyse noktasına virgülüne dokunulmamış şeyler. 10 tanesini örnek olarak aldık burada. 5 tane burada var. Nedir? İşte para kazanamamak sorunların ana kaynağını oluşturuyor. Zamanında alamıyor kooperatiften, diyelim ki mal veriyor, zamanında parasını alamıyor falan gibi konular. Burada da bir 5 tane daha var. Sermaye yetersiz demiş, imkanımız kısıtlı demiş gibi gibi şeyler. Ve kooperatiflerin desteklenmesi gerekiyor, vergi muafiyeti gerekiyor gibi finansa, paraya ilişkin kooperatif yöneticilerin ya da kooperatif ortaklarının ifadeleri var. Buradan hareketle hızlıca toparlamamız gerekiyorsa biz şunu söylüyoruz. Özellikle tarım üzerinden, diğer sektörler de çok belirgin ama bizim ülkemizde Mahmut Başkanım da ifade etti. Bakmayın sadece tarımda 12.500'ün üzerinde tarımsal kalkınma kooperatifi var. Üst birlikleri dahil 12.500 tane kooperatif var. Ama genel anlamda bizim üreticimiz, genel anlamda bizim sektörlerimizde bir örgütsüzlük hali var. Etkin olmayan bir örgütlülük halimiz yok. Hal böyle olunca Tek başına köydeki, kasabadaki insanın şu ekonomik koşullarda, yerine göre biraz abartarak söyleyeyim, acımasız rekabet koşullarında tek başına fiyat belirleme, girdi üzerinde pazarlık yapma şansı olmadığı için o çok karşıda çok zayıf, savunmasız kalabiliyor. Karşısında çok organize bir yapı, çok organize bir sermaye yapısı olduğu için onun karşısında bir Türk çiftçisinin, bir üreticinin söz söyleme hali yok. İşte tam bu noktada kooperatif meselesi gündeme geliyor. Şöyle devam edecek olursak. Peki bizim dördüncü sırada kooperatiflerimizin temel 4 tane sorunu var dedik. Bu bir araştırma sonucuydu. Pazarlama dedik, üretim dedik, yönetim konusu dedik, finansman konusu, yani para pul konusu bizim bir sorun olarak karşımıza çıkıyordu. Finansal sorunların, para pul sorununun gerekçeleri neymiş bakın. Bir kere birinci sorunumuz şu. Kooperatifin önde gelenleri, buna yöneticileri diyelim, finansal konularda para pul konusunda aslında yeterli bilgiye sahip değiller. Eline para geçse de, eline kaynak geçse de onu nasıl kullanacağıyla ilgili aslında çok ciddi bir fikri yok. Bilgisi de yok, deneyimi de yok. Bunu en iyi örnek kadın kooperatiflerin çok çalışan birisi olarak söylüyorum. 2000'in biraz üzerinde şu anda ülkemizde kadın kooperatifi var. Kadın kooperatiflerinin kurulma mantığı. 7 tane kadın bir araya geldiği zaman kooperatifi kurabiliyorsunuz. 150 lira parayla, 700 lirayla kooperatif kurabiliyorsunuz. Hikaye şu. O güne kadar diyelim ki o 7 kadının içinde hiçbirisi işle, işletmeyle, parayla, pulla ilgilenmemiş. Ve siz buna anonim şirket statüsünde bir şirketi teslim ediyorsunuz. Bakın. Taban örgütlenmesi diyoruz ama aynı zamanda anonim şirket statüsünde bir yapıyı 7 tane hayatı boyunca belki ailesiyle ilgilenmek dışında hiçbir şey yapmamış. Asla yargılamak, sorgulamak için söylemiyorum. Durumun tam olarak fotoğrafını çekmek bakımından söylüyorum. Ciddiyetini anlatmak bakımından söylüyorum. İşte o kişi eğer o güne kadar para yönetmekle ilgili, o parayı değerlendirmekle ilgili, parayı kullanmakla ilgili herhangi bir deneyim de yoksa, eğitimi yoksa, bilgisi yoksa, görgüsü yoksa neyi bekleyeceksiniz? Birinci şık bak bu. Devam. Kooperatiflerimiz hele bundan sonra daha da zor olacak. Para kaynağına, ikinci bir şık odur. Para kaynağına erişme konusunda ciddi sıkıntı yaşarlar. Başkanlarım burada bir kooperatif, diyelim ki Yusuf Başkanım söylesin. Bir kooperatifim eğer kredi çekecekse, kooperatifin mal varlığı varsa onu ipotek ettirmek zorunda. Mal varlığı yoksa kendi varlığıyla eşini de yanında götürerek bankada kefil olmak zorunda. 3 tane yönetici, 3 tane kişi, eşini de alarak oraya imza atarak ancak diyelim ki bankadan belli miktarda kredi alabilir.
6 kişinin imzasıyla. Kaynağa erişmeniz başka bir sorun. Bu sadece kredi meselesi değil. Çok değişik kaynakların birisi, kurumlardan, uluslararası kurumlardan birisinin temsilcisi burada. Çok değişik kaynaklardan kooperatiflerimize krediden çok hibe destek şekliyle de destekler olabiliyor. Ama onlara erişmek temelde bir proje yazma işi. O da kendi başına bir sorun gibi. Anlatacağımız, devam edeceğimiz yığınla konu var. Hocam hızlandırmam konusunda hatırlattığına göre ben hızlanıyorum. Pazarlama ve üretim sorunu da, pazarlama temel sorun. Ne üretirse üretsin isterseniz şu salon dolusu üretsin kooperatif, onu pazarlayamadığı sürece gidip elektrik parasını ödeyemeyecek. Bunu biliyoruz. Pazarlama ve üretim sorunu da başlı başına bir sorun. Bu da finansal, para pul sorunu olarak karşımıza çıkıyor. Zaten planlama genel anlamda bildiğimiz bir kavram değil. Yapı olarak pek planlamayla çalışan grup değiliz. Hal böyle olunca finansal planlama da yapamamaktan kaynaklı sorunlarımız var. Sermayemiz yeterli, yetersiz. Demin söyledim. 100 lirayla, 1000 lirayla 7 kişi, 10 kişi şirket kursa ne olur, kurmasa ne olur? Biner lira para verdik, 10 kişi 10 bin lira para. Şu anda bir kooperatifin kuruluşu, bugün cari rakam söylüyorum, 16 ile 20 bin lira arası zaten. Yani biner lira para 10 bin lira, ikişer bin lira para 20 bin lirayla siz sadece şirket kuruluşunu, kooperatif kuruluşunu yapabilirsiniz. Devamı sıkıntılı ve diğer etkenler diyelim. Bunlar bizim finansal olarak yaşadığımız sorunlar. Peki başarılı kooperatifler oluşturabilmek için bizim neler yapmamız gerekiyor? Sorun sorun tamam da şöyle bir hızlıca bir bunlara bakalım. Bir kere temel olarak kamunun bir görevi var. Kolaylaştırıcı mevzuat. Yol açmasa bile yolu kapatmaması gerekiyor mevzuat. Bunun onlarca örneğini, olumsuz örneğini anlatabilirim. Yine bizim başarılı kooperatifler üretebilmemiz için kooperatif ortakları başta olmak üzere yöneticilerinde iş ahlakı ve etik değerlerin olması gerekiyor. Bakın belki de unuttuğumuz kavramlardan birisi bu. Aynı zamanda kurumsal yapıyı oluşturmak, kurumsal ya sistemsel olarak çalışabilmeyi de öğrenmek gerekiyor. Yine kooperatiflerimizin eksik yaptığı bir iş. Birlikte hareket etmeyi beceremiyoruz. Bir grup bu tarafa çekiyor. Diyelim ki 40-50-100 kişilik kooperatif değişik nedenlerle ayrışabiliyor. Bir grup bu tarafa çekiyor, bir grup bu tarafa çekiyor. Ortaya ne çıkıyor biliyor musunuz? Ortaya yarılmış bir şey çıkıyor, bir örgüt çıkıyor, yapı çıkıyor gibi. Eğitim meselesi. Eğitimden kastım illa herkes üniversite bitirsin, doktor yapsın falan değil. O işin de kooperatifçilik bir sektörse bir bilgiler topluluğuna ihtiyacımız var. Bilgiler toplamına ihtiyacımız var. O eğitimin, o bilginin, o görgünün de o kişilerde olması gerekiyor. Var mı bizim kooperatifimizde, kooperatif sektörümüzde? Çok azı için var diyebileceğim. 81 ili dolaşmış, öyle veya böyle 81 ilde kooperatifçilerle haşır neşir olmuş birisi olarak söylüyorum.
Çözüm önerileri yine devamla şunu diyeceğiz. Kooperatifçilik anlayışının, Fransa örneğini verdim ya, gayri safi yurt içi hasılanın 14,5'unu, %14,5'unu kooperatifler yoluyla sağlıyor bu ülke. Biz ne yapıyoruz? 10 binde 5'ini ancak sağlayabiliyoruz. Demek ki özel sektörde, kamuda kooperatifçiliği geliştirici, destekleyici bir takım faaliyetler içinde olması gerekiyor. Kooperatifçilik bilincinin yaygınlaşması gerekiyor. Nedir? Mevzuatla ilgili, özellikle yol açıcı, kolaylaştırıcı mevzuatla ilgili bazı yeni düzenlemelere ihtiyacımız var. Her bölgeye de işte Adıyaman Besni ile İzmir'in Tire'si aynı nitelikte, aynı özellikte olacak mı? Olmayacak. O bölgeye has bazı belki ayrışmalar, özellikler de eklenmesi gerekiyor diyorum. Ve de kooperatiflerin kendi arasında, sadece kooperatif ortakları değil, kooperatiflerin kendi arasında da bir işbirliği, dayanışma, yani şey diliyle, iş diliyle bir kooperatifçilik ekosistemi oluşturulması gerekiyor. Son sözümü söyleyeceğim hocam. Değişim şart. Yani bugüne kadar biz nasıl geldik, ne yaptık bilmiyorum ama çok iyi gelmediğimizi biliyorum gerçi de değişmemiz gerekiyor. Kooperatifçilik meselesini yeniden almamız gerekiyor. Kooperatifçilerimiz bu konuya yeniden yaklaşması gerekiyor. Kooperatifçiliğin etrafında dolaşan, sağında solunda dolaşan insanların da, gerek kamudaki insanların gerekse çevredeki sektördeki insanların da kooperatife bakış açısının, yaklaşımının biraz değişik olması gerekiyor. Biraz farklı olması gerekiyor. İşte bunu sağlayabilmenin yolları, böyle sadece ekrana görüntü olarak getiriyorum. Diyorum ki niçin bunların kooperatifçiliğin değişmesi, kooperatifçiliğin biraz daha farklı bir gözle ele alması gerekiyor diye şöyle bana sorsanız ben yaklaşık bu 8-10 maddeyi eklemiş olurum. Ekrana getirmiş olurum. Bunun da içinde nedir? En tepede gıda güvenliği meselesi var. Gıda güvenliğinin belki yeni bir kavram çoğumuz için gıda egemenliği diye bir kavram var. Bu nedenle kooperatifçilik meselesini başka şekilde almamız gerekiyor. Kooperatifçiliğin çift yönü olduğu meselesini tekrar düşünmemiz gerekiyor diyorum. Bağımsızlık meselesi için olduğunu düşünüyorum. Ve teşekkür ediyorum.
Sayın Erdem Ak'a da ben teşekkür ediyorum. Hepimiz adına da ondan hoş görmesini bekliyorum. Bu yaptığın iş o kadar zor ki kendimi öcü gibi hissetmeye başladım. <laughs> Çok teşekkür ederim.